Daha fazla buna dayanamayacaksan... Abla sen iyice bozdun, benim edebim daha fazla buna dayanamayacak. Ben böyle bir cümleyi nasıl öyle okudum ya? Yok yok, şey atabilirsin, açabilirsiniz. Sub modu almanıza gerek yok şu an. <coughs> Tamam kızmam. İçi dışı Türkiye aç. Tam bakalım. Allah bir huylandım. Üzerimdeki çok kaşındırdı. Ya bugün böyle çok şeyler istemiyorum. Ya ses... Bugün çok böyle şeyler istemiyorum. Slow gitsin istemiyorum. Böyle daha... Ha, mesela bu tarz. <laughs> Bu tarz. <laughs> Oldu mu şimdi? Oldu mu şimdi?
Evet, şimdi market alışverişlerimiz için çıkıyoruz evden. Ve Beşiktaş'ta bakalım insanlar bilinçli mi maske konusunda. Evet, görüyoruz. Şu anda bir kişiyi gördük zaten. O da maskeli, gayet bilinçli.
Ya Beşiktaş'ı özledim.
Selamünaleyküm. Gayet insanlar bilinçli gördüğünüz gibi.
<laughs> O şey değil mi ya?
Çok hızlıyız. Oğlum. Ananı sikeyim.
Ya.
Mevzu ne? Öp beni, yut beni, yala beni, şap beni, şup beni,
Ses niye yok?
Hala tamam mı?
Ha, videonun sesi yokmuş.
80 derece bin kolonyası karaya. Şimdi bunu elime döküyorum.
Konuşmadan yap. Salak, abartma, oraya da döktü.
<laughs> Konuşmadan yap.
Ben yanıyorum amına koyayım. Onun yanında ama. Bak görüyor musun bak.
Hii, salak.
Ben yanacağım. Bak. Aa, ne sikeyim? Elim yandı.
Aa, salak. Öyle bir şey yapılır mı? Salak, öyle bir şey yapılır mı ya? Cidden abi.
Devletim için, milletim için, Türk insanı için. Ulan.
<laughs> Ay çok iyi. <laughs> Çok iyi ya. <laughs> Ya.
Emre.
Dur dur dur, ne demiş? <laughs> <laughs> Abi çok iyi. Gerçekten çok iyi ya. Takdir ediyorum bu videoyu yapanı. Ne eğlencedir ya. Ben bayılırım böyle şeylere.
Anam. Çok güzel.
Ay ben çok rahatsız olurum böyle şeylerden ama.
Ay şeref.
<laughs> Ay şerefsiz diyor.
Ya arkadaş bu nasıl bir çıkma yasağıdır?
Bye bye.
Çocukların hepsi dışarıda. Bu nasıl bir şeydir ya? La polis geliyor!
Oha, arabanın altında saklanılmaz ya. <laughs> Ya bunları izledik. Ama videoyu izlemedik.
Biri orada bak kaçtı. Sude
Melih seni çok seviyor der misin lütfen?
kim?
Sude Melih seni çok seviyor der misin?
Sude Melih.
Seni çok seviyor der misin?
Sude'ciğim, Melih'in yanında en az benim 3 kız vardı. Evet, kaçtı bak, biri orada bak kaçtı. Yalan! Yalan! Bak.
Abi deme gözünü seveyim, ne yapıyorsun ya? Bitirdin mi?
Abi böyle bir şey olabilir mi ya? Helal ama. <laughs> Evet, alfa erkek yazmış biri de. Böyle böyle normal normal böyle şeylerin olması. <laughs> Ne yapıyorsun? Aa, iğrenç ya.
Ne?
Abi sen Joker'imsin öyle mi?
Ben mi? Joker'im, nereden bildin?
<laughs> Saça bak ya.
Ama işim var, sonra görüşürüz.
Günaydın. Senin küçük orospu.
Yok artık ya. Ama niye Türklere sadece yabancı küfür... Ben Joker değilsem. <laughs> Soru işareti. Bunu gördüm, ben bunu anlamadım. Ben bunu anlamadım. Komiğime de git. Neden polis böyle bir şey okuyor?
Karides kafa yiyeceğim şimdi seni mi? Neden? Kavanoz mu? Kavanoz. Tuzak mı? Ne tuzağı ya?
Ulan!
Oh.
20'a gidiyorum.
Bir dakika, o 20'a gidiyorum aslı ne ya? Ben az önceki izlediğimiz video 20'a gidiyorum aslı sandım. 20'a gidiyorum. Orijinal.
E ben nasıl kayacağım ama buradan aşağı, benim şey kayamay ya bu.
Bu orijinali değil mi?
He.
Bu değil mi orijinali?
Abriya dur bakayım, bekle beni, beraber kayalım da.
Böyle bir şey izledim sanki ama.
Ya bekle beni. Wow!
Wow!
Abi tabanca düşecek. Lan nereye gidiyor bu? Göndür beni. Göndür beni.
<gasps>
Ulan 20'a gidiyorum. Wow! Lan 20'a gidiyorum. Ay bok yermişi. Ulan ulan ulan.
Ula ula ula.
Ali abi. Vay bok yiyen ananı avradını. Ali abi. Lan 20'a düştüm 20'ya. Nasıl insansınız he? Tabancanın ucu koptu. Selçuk. Tabancanın ucu koptu.
Abi insan yok artık. Abi 20'ye gidiyorum diye bağırıp. Eksi yayında bir sıkıntı var mı?
Zebure kakasa üniversite.
<laughs> Ne oluyor ya? Tamam.
Whose birthday is it tomorrow? Yeah. Baby Tutu.
Bir dakikanız kaldı.
<laughs> Ne? Happy birthday Zanta Mubarapuga.
Kolay gelsin. Evde kokain yapacağım ama ham maddelerde sıkıntı çekiyorum.
Ama bunu 100 kere gördüm artık her videoda.
Yardımcı olabilir misiniz?
<laughs> Kadının bakışa bak.
Gece gölgenin altına bak da dön bir kadehin ortasına bak.
<laughs>
Döndü dünya baltasını
Böyle bir şey de gördüm sanki.
de bak şu haline bak. Döndü dünya baltasını.
<laughs> Hatırlıyorum. <laughs> Döndü dünya cat. Bay bay.
Ay, ay. Bu kimin telefonu?
<laughs>
Kimin telefonu? Abi telefon kimin?
Bir de bıraktı ya. Aa diyor.
Bak. Aa, görüntü çekiyor. Görüntü çekiyor.
Annemin.
<laughs> Ya bunu hatırlıyorum ya. Çok iyi ya. Oha. Oha.
Hey yo, International School Check.
Vengo de España.
Hey, I'm Juliet and I'm American. Ciao, sono Sofia e sono italiana.
Arka Sokaklar 567. bölüm.
Hi, I'm Christopher I come from South Africa.
Evet.
Allah'ım yarabbim. Oğlum gerçekten Türklerin mizah anlayışına deliriyorum ya. Gerçekten deliriyorum. Daha dün kardeşlerimle bunu konuştuk. Ya hiçbir şey olmasa insan kriz anında bu kadar komik olabilir mi ya? Biz niye böyleyiz? Gerçekten biz niye böyleyiz? Anna fazla donuk şekilde kalma. Yayın dondu sanıyoruz. <laughs> Tamam. Ya ben fazla yıkık bir milletiz. Bu arada size bir bilgi vereceğim. Size bir bilgi vereceğim. Aydınlanacaksınız birazdan. Mizah en çok stres ya da herhangi bir yani durum, kriz durumunda olan toplumlarda ortaya çıkan bir şey, biliyor musunuz? Gerçekten. Mizah normalde böyle. Yani yıkıklığımızı buradan bile anlayabilirsiniz. Aga be. Vay, bu arada gerçekten öyle. Kendi kendime de aga be dedim kendi söylediğim şey ama bir efekt katayım dedim. Cidden öyle. Filozof konuştu. Sunny Shine. Ha, öyle bir şey de duydum, evet. Mizah ya. Filozof musun? Filozof değil de işte ne bileyim okuyoruz bir şeyler. <laughs> Arada size de bir iki bilgi vereyim.
Ve pis yazıyor. Şöyle.
Oha, nasıl yani? Nasıl yani?
Senin taşşağını yerim.
<laughs> Ya yok artık ya. Hiç böyle bir şey beklemiyordum. <laughs> Ya of, bugün benim yayınım niye böyle oldu ya?